Sarıkamış Şehitleri Destanı bin dokuz yüz on dörtte afakta esli keder. Tipiye yenik düştü şanlı doksan bin nefer. Şehadete erdiler, böyle bitti son sefer.
Allahüekber dağın eksilmiyor dumanı. Şuur mantık susuyor, durduruyor zamanı. Nidalarla tekbirler semaya erdi niyaz. Ölüm saklı uykuda, yastık boz, örtü beyaz. Kara kış bastırdıkça vurdu şiddetli ayaz.
Tükenmişti çareler, çekilmişti amanı. O amansız fırtına söndürdü hirfanı. Soğan yaylasında nice yıldızlar söndü. Aman yüce Allah'ım, bu ne kara bir gündü. Allahu Ekber dağında, Allahu Ekber dağı ak mateme büründü.
Kaybolmuştu hedefler, dehşet sardı her yanı. Karları kucağında süzülüyordu canı. Mevsim hüküm kesmişti, zemheri acımasız, çamların uğultusu, dal ağaçları hatsız. Ordu Yemen'den dönmüş, üstelik teçhizatsız.
Yiğit Mehmetçiklerin kalmamıştı dermanı. Yine de aldırmayıp dinlediler fermanı. Egemenlik bizimdir, etmiştiler ifade. Başka düşünce yoktu, tek vatandan ziyade. Üçüncü ordu düştü, kaldı birkaç piyade.
Hepsi ana kuzusu, bu ülkenin civanı. Alabora olmuştu, çünkü yoktu kaptanı. Sen bahadır askersin, yüreğinde metanet, azimli cengaversin, makamın oldu cennet. Saygıyla anıyoruz, Rabbim eylesin rahmet.
Ruhlarınız şad olsun. Tarihte belli şanı. Ne hazin harekattır Sarıkamış destanı. Allah'ım zeval verme muzaffer ordumuza. Allah'ım zeval verme şu cennet yurdumuza. Allah'ım zeval verme hiçbir tek ferdimize. Kevser'i der, bu vatan hepinizin vatanı. Sakın unutma, yad et ecdadını, atanı.